Hastanemiz İzmir ili Bayraklı ilçesi Manavkuyu Mahallesi'nde bulunmaktadır.
Hastanemiz acil servisi triyaj, muayene odası, müdahale odası, canlandırma odası ve sekiz yataklı monitörlü gözlem bölümlerinden oluşmakta ve yedi gün yirmi dört saat acil servis hizmeti sunmaktadır.
Hastalarımız acil servise başvurduğunda öncelikli olarak görevli hemşire arkadaşlarımız hastamızın alanını belirler. Sonrasında hastamız vital bulguları alındıktan sonra muayeneye alınır. Muayene sonrasında gerekli tedavi ve gözlem amaçlı e, müşahede alanımıza alırız. Hastalarımızı bu alanda takibine başlarız. Gerekli işlemleri hekim doğrultusunda devam ettirerek hastamızın taburculuğuna kadar gözlemini sağlarız. Acil müdahalelerimizde direkt resüsitasyon odamıza hastalarımızı alıp müdahalesini orada gerçekleştiriyoruz. Tanısı konulan, tedavisi belli olan hastalarımızın neye ihtiyacı olduğu belirlenir. Yatış ya da sevk ya da evde taburculuk halinden sonra hastamızın gerekli tedavilerini ilgili alanlarda devam ettiririz.